Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Play Store'u nasıl güncelleyeceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Play Store'u açıyoruz. Play Store'u açtıktan sonra ekranın sağ üst kısmındaki profil logomuza dokunuyoruz ve gelen pencereden ayarlar sekmesini seçiyoruz. Ayarlar açıldıktan sonra hemen buradaki hakkında kısmına gidiyoruz. Şu şekilde açılır pencere geliyor. Burada Play Store sürümünün altında Play Store'u güncelle uyarısı mevcut. Buraya dokunuyoruz. Böylece Google Play Store'un yeni bir sürümü indirip telefonumuza kurulmuş olacak. Bu işlemi otomatik olarak yapıyor. İşlem tamamlandıktan sonra tekrar bu pencereye gelip Play Store'u güncelle dediğinizde Play Store güncel ibaresi varsa işleminiz başarılı bir şekilde tamamlanmış demektir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.